Merhaba Yay Burcu ve yükseleni Yay Burcu olanlar. Ekim 2021'in astrolojik gündemlerini burcunuza göre değerlendirmek üzere bu videoyu çekiyorum. Bilenler bilir, birkaç gün öncesinden topluluk sayfamda bir post paylaşmıştım. Orada hasta olduğuma dair bir yazı paylaştım. Çok geçmiş olsun dilekleri iletenler oldu buradan. Herkese teşekkür ederim. Hala hastayım. Hastalığım devam ediyor. Anlatırken belki biraz zorlanabilirim. Bazı şeyler bu ay size bir tık karmaşık gelebilir ve ay da gerçekten çok yoğun. Şimdiden anlayışınızı rica ediyorum. Lütfen bu ay bir tık daha anlayışlı olursanız sevinirim bu konuda deyip aya döneyim. Şimdi bu ay 4 tane gündemimiz var ve bu 4 gündemin 3 tanesi Terazi Burcu'nu ilgilendiren gündemler. Bu gündemlerin ilki Merkür'ün Terazi Burcu'na gerileyişi. Ayın ikinci gündemi ise Güneş ve Mars'ın ay boyunca Terazi Burcu'ndaki beraberliği. Ayın üçüncü gündemi ise Terazi Burcu'nda yeni ay. Ayın son gündemi ise Koç Burcu'nda dolunay. Neredeyse ay Terazi Burcu'nda hareketlendi. Şimdi Merkür gerilemesiyle başlayalım. Merkür iletişimin ve tekniğin gezegenidir. Gerilemesi esnasında bu tarz problemler ve sıkıntılar çıkartabilir. Merkür gerilemeyi 27 Eylül itibariyle başlamıştı. Merkür gerilemesinin size olan etkisini ben Eylül videolarımda bahsettim. Dönüp kendinize hatırlatma yapmak için Eylül videolarımı izleyebilirsiniz. Ama burada çok kısa özetleyecek olursam, Merkür 19 Ekim'e kadar 11. evinize gerileyecek. Yani az önceki iletişimsel ve teknik problemler, sosyal çevre, büyük planlar ve büyük kardeşlerinizle alakalı bir yerde duruyor. Sosyal çevrenizde kendinizi yanlış ifade edebilirsiniz. Sosyal çevrenizdeki insanları yanlış anlayabilirsiniz. Arkadaşlarınızla iletişim problemleri yaşayabilirsiniz. İletişim güçlükleri yaşayabilirsiniz. Arkadaşlarınızla kırılabilirsiniz, gücenebilirsiniz. Onlar size kırılabilir, gücenebilir yanlış anlaşılmalardan kaynaklı. Ya da arkadaşlarınızla bu tür hani bu ara pek buluşamayabilirsiniz. Hani böyle bir buluşma ayarlanır, son anda iptal olunur. Hani bu tarz problemler çıkabilir. Ya da büyük planlarınızı gerçekleştirirken, bunları hayata dökerken, bunları hayata dökmek için ilerlerken de bir sıkıntı yaşarsınız. Atıyorum öğrencisinizdir mesela, işte ders çalışıyorsunuzdur iyi bir üniversite kazanmak için. Ders çalışırken işte derslerinizi algılamakta zorluk çekiyorsunuz. Atıyorum işte okulunuz bitmiştir, üniversite mezunusunuzdur. Hani KPSS'ye gireceksinizdir mesela. Bununla alakalı da mesela çok sorun oluyor. O yüzden bahsettim. Hani KPSS'ye girmiş işte memur olmak istiyorsunuzdur. Hani bu öyle bir şey gösteriyorsa eğer o dersleri algılamakta güçlük. Atıyorum bir yüksek lisans hedefiniz varsa işte derslerinizde yine ufak tefek yine okulla alakalı da aksaklıklar çıkabilir. Hani bu tarz şeyleriniz yoksa öğrenciyseniz hani daha hani ilkokul, ortaokul ya da lise dönemlerinin ortasındaysanız bu yine de derslerinizi algılamakta da güçlük çekiyor olabileceğinizi gösterebileceği gibi büyük planlar sadece bunlarla sınırlı kalmaz. Atıyorum Yurt dışına gitmek de sizin için büyük bir plan olabilir. Hani büyük bir hayat planı, orada temelli yaşamak, temelli taşınmak. Hani bunu da hayata geçirirken mesela yine problem ve sıkıntı yaşayabilirsiniz. Hani taşınma konusunda gecikmeler olabilir. İşte uçağınız rötar yapabilir. Evdeki taşınmada problemler, sıkıntılar çıkabilir. Bu tarz konular da olabilir. Ya da büyük kardeşlerinizle, abilerinizle, ablalarınızla onlarla anlaşmakta güçlük çekebilirsiniz. Onları algılamakta güçlük çekebilirsiniz. Yine onlar sizi algılamakta güçlük çekebilir. Ya da onların hayatında sizi de etkileyen bir konuda istediğiniz kadar her iki tarafta hızlı ilerlemeyebilir. Ortak bir iş yapıyorsanız eğer abilerinizle, ablalarınızla, hani aile çaplı bir işiniz varsa bu iş yerinizde de ufak tefek hesap kitap problemlerinin çıkabileceğini gösteriyor 19 Ekim'e kadar. Şimdi ayın ikinci gündemi Güneş ve Mars'ın ay boyunca neredeyse Terazi Burcu'ndaki beraberliği. Güneş ve Mars yan yana geldiğinde insanın çok fazla kuralı olur. Hani böyle olmalı, şöyle olmalı, bu da olmazsa bu olmaz tarzında bir dik durumu, hani dik durursunuz. Ya da Güneş ve Mars yan yana geldiğinde insan çok acelecidir, çok agresiftir. Hani aceleci, agresif ya da kuralcı tutumlarınız ay boyunca 11. evinizde var. Yani 11. ev konularından az önce de bahsettim. Hani sosyal çevrede, büyük planlarda ya da büyük kardeşlerinizle alakalı olan durumlarda hızlıca da bir şeyleri halletmek istiyorsunuz hani. İşte sosyal çevrenizde belki ortaklaşa bir iş yapacaksınız. Hani çözelim yapalım, hani olsun bitsin ya da arkadaşlarınıza karşı öfkelenebilirsiniz. Hazır hatta 19 Ekim'e kadar Merkür de geriliyorken Terazi Burcu'nda sosyal çevrede belki bir yanlış anlamadan kaynaklı bir öfke problemi, bir sıkıntısı olabilir. Ya da büyük planlarla alakalı hani planlarınızın bir yandan hızlı ilerlemesini istiyorsunuz ama Merkür de geliyor. Hani bu ikisini birleştirecek olursak acele işe şeytan karışır modu. Özellikle hani 19 Ekim'e kadar diğer türlü Güneş ve Mars'la beraber zaten ay boyunca ama 19 Ekim'e kadar hani 1-19 Ekim arası acele işe şeytan karışır muhabbeti çok fazla olacak. Hani büyük planlarınızı gerçekleştirmek için de bazen hızlı hareket edeceksiniz, agresif hareket edeceksiniz ve problemlerle karşı karşıya kalacaksınız. Ya da büyük kardeşlerinizle, abilerinizle, ablalarınızla bir tartışmanız olabilir. Onlara öfkelenebilirsiniz ya da yine ortaklaşa yaptığınız bir işte bir ivme kazanmak için hani böyle etrafı kırıp dökebilirsiniz. Bu biraz da öyle hani bir çam devirme etkisini de gösterir ya da kurallarınız var hani bu dönemde. Sosyal çevreden atıyorum işte şu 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 çevreye gireceğim. Ha, böyle çevreyle takılmak istemiyorum. Ya da büyük planlarım var. Hayır bey, planım yok. Bu plan olacak da olacak. Ya da büyük kardeşlerinizle alakalı bir şeye. Atıyorum mesela küssünüzdür, barışacaksınızdır işte. Şu şu kurallarım var. Hani benimle barışmak için ilk önce bunları yerine getirmen gerekiyor diye bir şart koşabilirsiniz etrafınızdaki insanlara.
Ayın üçüncü gündemi 6 Ekim'de 13 derece Terazi burcunda gerçekleşecek olan yeni ay. Şimdi yeni ay yenilik enerjisi anlamına gelir. Taze bir başlangıcı gösterir. Bu yeni ay da 3 hafta kadar etkilidir ve bu yeni ay da 11. evinizde, yani sosyal çevre, büyük planlar ve büyük kardeşleri gösteren yerde. Taze başlangıç enerjisi dedik. Bu sefer bir başlangıç var. Yeni bir sosyal çevreye giriyorsunuz ya da mevcut sosyal çevrenizde yeni bir iş oluşturuyorsunuz. Atıyorum işte organizasyonlar yapıyorsunuz, cemiyetlere, derneklere, camialara katılıyorsunuz belki de bu dönemde ya da büyük planlarınızı gerçekleştiriyorsunuz. Hani bunlar için ilk adımı atıyorsunuz. Ya da planlarınızı artık yapmaya, oluşturmaya karar veriyorsunuz. Ya da büyük kardeşlerinizle alakalı bir gündem olabilir. Hani onların evliliği, boşanması, okulu, işi, bu tarz şeyler de olabilir. Bunlar 6 Ekim takip eden 3 hafta içerisinde gerçekleşecek. Şimdi bunları algılamak için o esnada diğer gezegenlerin birbirlerine yaptığı görünümler incelenmesi gerekir ve bu yeni ay bu incelenmeye göre yorumlanır. Şimdi bu yeni ay zor bir yeni ay. Bir kere Güneş-Mars kavuşumu var. Hani az önce de bahsettim. Hani bir aceleniz var bu konularda. Ya da çok kuralcısınız. Bazen Merkür-Plüto etkileşiminden kaynaklı da güvenmiyorsunuz. Hani bunu başta yapabileceğinize çok fazla inancınız da yok. Hani evet bir yandan aceleyle olsun bitsin istiyorsunuz ama hani ya yapar mıyım ya da diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama burada tek dikkat etmeniz gereken Merkür'ün Jüpiter'le yaptığı üçgen görünüm. Bu ikisi de geri hareketli. Üçgen görünüm bazılarınız hani neden burada olumsuz aldın diyebilir. Bu benim sistemim, hani astrolojide bir yorum zaten. Hani çoğu astrolog böyle demeyecektir. Ben de bunun farkındayım. Ama buradaki bunu böyle almamın sebebi aslında hani bu ikili zaten dengeleri değişmiş durumdayken çok iyi düşünmezler. Hani bu ikili zaten hallederiz ya modundadırlar. Hani bunca zorluğa rağmen aman hallederiz ya moduna girmeniz bence olumsuzdur. Dolayısıyla da hani burada biraz bu yeni ayın kontrolü sizin elinize kalmış. Hani eğer aceleci davranırsanız ve kafanız hani çok rahat olursa bu yeni ayla alakalı büyük zararlar yaşayabilirsiniz. Atıyorum aniden bir sosyal çevreye girmek isteyebilirsiniz. Hani böyle görece daha kendinize göre daha yüksek standartlarda gördüğünüz bir sosyal çevreye katılmak için hızlıca hareket edebilirsiniz. Ya da yine sosyal çevrenizde bir iş yaparken hani hızlıca bunu halletmeye çalışabilirsiniz. Hani kafanızda bunu halledecekken de şüpheleriniz de var. Hani acaba böyle olur mu, şöyle olur mu diye. Hani diyorsunuz ki aman hallolur, hani problem yok. Ya da büyük planlarınızı gerçekleştirirken hani yine kendinize güveniniz bir tık düşebilir. Ama günün sonunda hani yine hallederiz ya moduna geliyorsanız eğer bu da bir sıkıntıdır. Yine büyük kardeşlerinizle alakalı olan gündemlerde de bu tarz gelişmeler yaşanması söz konusu olacak.
Şimdi Dolunay'a gelelim. Dolunay kapanış enerjisi, sonlanış enerjisi ya da bir konuyla alakalı eksiğin hatanın farkına vardığımız dönemleri gösterir. Bu dolunay 20 Ekim'i takip eden Koç burcunun 27. derecesinde gerçekleşiyor. 20 Ekim'i takip eden 3 hafta içerisinde bu sonlanışlar ya da hata farkındalıkları 5. ev konularında kendini gösteriyor. Bunlar çok gönül işleri, çocuklar, hobiler ve spekülatif yatırımlarla alakalı bir yerde duruyor. Bir aşkınız vardı, flörtünüz vardı, işte bu bitebilir ya da bununla alakalı bazı eksikleri, hataları gördünüz, ilişkinizi değiştiriyorsunuz. Ya da artık gerçekten hani karşıdaki kişi hoşunuza gidiyor ve artık o kişiyle daha ciddi bir yere varmayı düşünüyor olabilirsiniz. Çocuklarınızla alakalı okulları bitebilir. Ya da aranızda bir problem vardı, çözülebilir. Ya da bir problem çıkabilir. İletişiminizi yeniden oturtmanızı hayat sizden isteyebilir çocuğunuzla. Bir hobiniz vardı, sonlandırdınız ya da hobiyle alakalı bir eksiğin farkına vardınız. İşte atıyorum resim çiziyordunuz. Farklı bir teknik kullanmaya başladınız ama hani o teknik sizin bildiğiniz gibi değilmiş. Hani daha ince detayları varmış. Bu yüzden bunu öğreniyorsunuz, fark ediyorsunuz, birinden duyuyorsunuz. Ya spekülatif yatırımlar, borsaya al sat yapıyorsanız, coinlerle oynuyorsanız bu yine bir yatırımınızın artık sonuna geldiğini ya da yatırımınızdaki hataları düzeltmek için adım attığınız zamanları gösteriyor olacak 20 Ekim'i takip eden 3 hafta içerisinde. Şimdi Dolunay'ı da anlamlandırmak için yeni aydaki gibi gezegen görünümlerini incelememiz gerekir. Bu Dolunay da zor bir dolunay. Bir kere Venüs Neptün etkileşimi var. Hani kafanız bir yandan karışık. Ama bir yandan da hala acelecisiniz. Hani Güneş Mars kavuşumu sizi çok aceleci yapıyor bu konularla alakalı sonlanışlarda. Hani kafanız karışık gönül işlerinde. Hani gerçekten karşıdaki kişiyle daha ileri gidebileceğinizi düşünüyor musunuz? Ama bir yandan da içten içe hani istiyorsunuz hızlı bir şekilde olsun bitsin diye. Ya da çocuklarınızla alakalı bir konuda kafanız karışık ama hızlı karar vermek istiyorsunuz ve atıyorum mesela onun okulunu hani daha iyi bir okul varken hani hızlıca karar verdiğiniz için daha alt bir okula gönderiyor olabilirsiniz. Yine hobilerinizle alakalı, hobilerinizi sonlandırırken ya da hobilerinizi değiştirirken ya da bir hobi edinirken hani hızlıca hiç düşünmeden hani size uyup uymayacağını ve uymayacağına dikkat etmeden yapıyorsunuz ya da spekülatif yatırımlarda hani borsaya al sat yaptığınız dönemlerde hani böyle hızlı ani, zaten spekülatif yatırımı hani böyle hızlıdır, anidir evet, ama bu biraz daha hızlı, hani saniyelik, milimetrik, milisaniyelik pardon, milisaniyelik işlerle uğraşabilirsiniz ve hani anlık zararlar edebilirsiniz. Bu yüzden buna da dikkat etmenizde fayda var. 20 Ekim'i takip eden 3 hafta içerisinde yine aceleci olmamaya özen göstermenizi tavsiye ederim. Şimdi ayı toparlayalım. Terazi Burcu'nda çok fazla gündemimiz var.
Sosyal çevre, büyük kardeşler, planlarınızla alakalı bazı başlangıçlarınız var. Bazı şeylerde acele ediyorsunuz. Bir yandan da hayat sizi böyle aksiliklere sokuyor ki hani acele işe şeytan karışır modunu size yüklemeye çalışıyor. Umarım bunu fark edersiniz. Eğer bunu fark ederseniz bunlarla başa çıkmanız çok kolay. Ama fark edemezseniz oldukça zorlanırsınız. Dolunayla beraber de hayatın daha çok eğlenceli yönüyle alakalı bazı sonlanışlar var. Yine bunu hızlı yapmamanızı tavsiye ederim. Biraz sakin olun. Bu dönem biraz sakinliğe ihtiyacınız var. Bu ayın yorumları böyleydi. Dilerim sizin için güzel geçer. Kasım 2021 burç yorumlarımda görüşmek üzere. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yukarıda ve aşağıda linkler var. Hoşça kalın.